Merhaba, bu videomda MGROS hisse senedini inceleyeceğim. MGROS son dört ayda pandemi sürecinde yatırımcısına çok kazandıran bir hisse senedi oldu. Perakende, gıda ve ilaç şirketlerinde gördüğümüz tavan serilerine MGROS da katıldı. Bu son dönem yatırımcılarına kazandırdı. Migros'un aylık grafiği benim için ders niteliğindedir. Aylık grafikte çizdiğim yeşil çizgiye bakın. Sene iki bin dokuzda MGROS satın alan bir kişi dokuz sene zararda beklemiş ve iki bin yirmide bu sene aldığı fiyatı tekrar görebilmiş. otuz dokuzdan alanlar on beşlere kadar düşmüş. Tabi satmadıklarını varsayıyorum. Birazdan kısaca anlatacağım şirketin temel verilerindeki olumsuzluklar nedeniyle a-, aynı sürecin tekrarlanmasından çekiniyorum. Şirketin altı aylık faaliyet raporuna bakalım. Şirket net dönem zararı açıklamış. Geçen sene de zarar açıklamış. Zarar açıklandıkça şirket öz kaynakları da azalmış. Öz kaynaklardaki azalmanın nedeni şirketin dövizle borçlanması olarak gösterilmiş. Dövizle borçlanma Türkiye'de faaliyet gösteren ve T L gelir elde eden bir şirket için çok büyük bir risk unsuru oluşturmaktadır. Bildiğimiz üzere pandemi sürecinde gıda sektöründe satışlar ve karlılıkta artış gözlendi. Fakat MGROS açıklamasında mağazalar için tam tersini söylüyor. Migros'un A V M'ler içerisinde azımsanamayacak sayıda mağazası bulunuyor. A V M'lerin geçici olarak kapanması, sonrasında çalışma saatlerinin kısıtlanması ve A V M ziyaretçi trafiğinin azalması nedeniyle MGROS satışlarında düşüşler yaşanmış. Raporda pandemi süreci şirketin ilk altı aylık finansal performansını olumsuz etkilediğinden bahsediliyor. Bütün gıda şirketleri olumlu etkilenirken MGROS olumsuz etkilenmiş. Şirket zarar ettiği için kar payı dağıtımı yapmayacakmış. Toparlayalım. Şirket iki bin on birdeki düşüşünden dokuz sene sonra iki bin yirmide ancak aynı fiyatına ulaşabilmiş. Pandemi sürecinden gıda sektörünün geneli olumlu etkilenirken MGROS olumsuz etkilenmiş. Şirket uzun zamandır zarar açıklıyor. F K oranı zararda olduğu için sıfır. Piyasa değeri defter değeri oranı yüz otuz beş olmuş. Bu değerlerin düşük olması tercihimiz. Tabi sıfır olmamalı. Ne grafikte ne de faaliyet raporunda şirketle alakalı olumlu bir veri göremedim. Migros'u model portföye alamıyorum. Hoşça kalın.